Belirli bir türe ait bireylerin diğer türlere ait bireyler üzerinden beslenmesi sonucu besin zinciri oluşur. Besin zincirleri ekosistemlerdeki besin ve enerji akışını göstermek için kullanılan modellerdir. Besin zincirleri genel olarak üretici canlılarla başlar. Üreticilerden birincil, ikincil ve üçüncül tüketicilere doğru besin ve enerjinin akışı ok işaretleriyle gösterilir. Genellikle avcı olan canlı avından büyük yapılıdır. Bu nedenle art arda gelen beslenme düzeylerindeki canlılar giderek daha büyük vücutlu olma eğilimindedirler. Diğer taraftan enerji zincirin aşamasında ısı kaybı olduğundan besin zincirindeki basamaklar boyunca giderek azalır. Aşağıda bir besin zincirindeki canlılar ile ilgili bilgiler verilmiştir. Buna göre genel kuralların geçerli olduğu bu besin zincirindeki canlıların vücut büyüklüğünün fazla olandan az olana doğru sıralanışı aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Fazladan aza doğru bizden sıralamamızı istemiş. X canlısı otçul olarak beslenir. O zaman burada baktığımızda birincil tüketici olarak söyleyebiliriz. Y canlısı güneş ışığını doğrudan kullanabilir. O zaman vücut büyüklüğü en küçük olan üreticiler Y canlısı diyebiliriz. Yani en sonda olacaktır. Cevabımız ya C ya da D şıkkıdır. Z canlısı T canlısını tüketerek enerji ihtiyacını karşılar. T canlısı X canlısını avlar. O zaman T canlısı X canlısını avlarsa ikincil tüketicidir ve Z de T'yi tüketerek enerji ihtiyacını karşıladığı için üçüncül tüketici olarak söyleyebiliriz. Yani burada vücut büyüklüğü en fazla olan Z canlısı olacaktır. Daha sonra ikinci tüketicimiz T canlısı diyebiliriz. Yani cevabımız C şıkkıdır.